Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Manisa Salli'den Eren Gül. Çekiliş bana çıkmıştı. Kuşlarımız geldi. İnanmıyorduk geleceğine ama geldi. Caner Doğan abimize teşekkür ediyoruz. Onun kanalına abone olalım. Çekilişlere katılalım, beğenelim. Evet, kuşlarımız burada. Gördüğünüz gibi. Çok güzel kuşlar arkadaşlar. Bunlar bakıcılarımız. Ee, bu kuşumuz da kaçak Arap. Şu. Şu arkadaşlar. Caner abimize çok çok teşekkür ediyorduk. Tam gençlere yardım eden insanlar. Gençler böyle kuşçuluğa alışsın, kötü alışkanlıklardan uzak dursun arkadaşlar. Lütfen bunları çocuklara aşılayalım. Hepinize teşekkür ediyoruz. Caner Doğan abimize tekrar teşekkür ediyoruz. Çekilişlerin devamını bekliyoruz arkadaşlar. Hepinize teşekkürler.